Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in Miami'den olan yepyeni görüntülerini paylaşıyoruz. Birçok Türk oyuncularla birlikte Kerem Bursin de Miami'deki etkinliğe katıldı. İşte sizler için bu etkinlikten olan en güzel kareler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Kerem Bursin'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.